Evet, hadi bakalım oynamaya başlayalım. Evet, başlattım. Aa, imposter değilim yine. Kim acaba? Peşimden geliyor. Git git. Evet. Ay, öldüm sandım. Evet. Oyumu kime versem acaba? Hmm. Ee, ben şu anlık skip vote vereceğim. Çünkü bilmiyorum kim olduğunu şu anlık. Hı. Hmm. Bayağı bir vakit de var. Evet, herkes sarılıya verdi. Bakalım. Aa, gözükmedi. Kim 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 kim? Şuraya gideceğim. Öldürmeyin beni, tamam mı? Tamam mı? Kırmızılı öldürme beni, tamam mı? Yeşilli sen de. Anam. Ay, uf. Şu anlık boş. Evet, iyi. Aa, şurada birini öldürmüş olmasın. Yeşilli. Yok, öldürmemiş. Ay, korktum. Evet. Bakalım kimmiş? Şu anlık altı kişi kaldı. altı kişiden kim acaba? Ben değilim. Kırmızıdan da pek şüphelen- şüphelenmiyorum. Şimdi ben birine oy vermek istiyorum. Beyaza oy verdim. Şu anlık. Evet, herkes de bir versin. Bakalım kimmiş, öğrenelim. Haydi verin artık oylarınızı. Çok beklemek istemiyorum. Evet, biri çıktı. Aa, oyunu vermeyen tek ben mi kalmışım?
Verdim. Aa, eşit çıktı. Şu anda kırmızılı ve benden şüphelenen yok. Zaten ben kırmızıdan da hiç şüphelenmiyorum. Kırmızılı böyle masum görünüyor. Evet. Uy, çok korkuyorum, öldürmeyin beni, tamam mı? Şuraya gideceğim. Hayır. Bak senden şüpheleniyorum ben az çok böyle yeşilli. O yüzden sen benim yanıma yaklaşma istiyorsan. Aslında yeşilli de pek yani masum görünüyor. Bence katil beyazlı gibi. Yok, beyaz çıkmıştı değil mi? Şu yeşilli de olabilir. Açık yeşil. Ah, ay öldü. Ben, ben dedim böyle masum gözüküyor gibi dedim. Yok. Siyah siyah. Siyah. Siyah oyumu vereceğim ben. Evet, hemen verdim. Verdim. Çünkü e, açık yeşilli tam benim önümden geçmişti. O sıra böyle öldürmesi şey değil gibi düşünüyorum ama öldürmüş de olabilir. Boş yere suç da atıyor olabilirim. Evet. Hadi herkes versin. Hmm, bekliyoruz hala. Haydi haydi. Evet. Aynen. Bence siyahlı diyorum ben. Bakalım. O muymuş? Değilmiş. Zaten kim kaldı ki? Bence yeşilli. <laughs> Yani başka kimse kalmadığına göre. <laughs> Kaç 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 kaç. Yeşilliden şüpheleniyorum ben. Yeşil. Yeşil diyeceğim ben. <sighs> Saniyesini saysın. Hemen. Evet. Yeşilliğe verdim. Verdim hemen. Verdim mi? Verdim. Evet. Aa! Ben değilim.
Ya ama boş yere benim kalbimi kırdınız ya. Ben değilim diyorum ama. Of, küstüm küstüm küstüm. Herkese küstüm. Hı. Oo, ne çabuk oldu. Evet, haydi haydi haydi. Hmm, haydi bastım. dört, üç. Ha, bir daha geldi. Hadi çok heyecanlıyım. Ne olursun bu sefer impostoru seç beni. Ne olur. Hiçbir zaman olmayacağım mı ben ya? Bir beni düşünün ya. Haydi hadi. Hadi. Şşş. Haydi. Ya ama gerçekten ya. Bir insan hiç mi impostor olmaz? Hiç mi olmaz? Ay. Ay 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 şu kıyın. Haydi. Ben kime oyumu vereceğim? Ee, bence pembeliğe verdim ben oyumu. Haydi bakalım. Öbürleri de oylarını versin. Verirse tabii. Evet. Pembeliği çıkmış. Aa, biz oya oyumuzu vermiştik değil mi oyumuzu? Ay tüh. Acaba başka? Aa, varmış. Geri çevrildi. Kime vereyim ben oyumu? Bence gel açık yeşil diyorum ben. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Yahu verin. Aa. Aa, kırmızı ve açık yeşilliymiş. Ben bir daha bunu oynamayacağım. Ee, arkadaşlar ileri zamanlarda oynarız tekrar. Ee, videosu gelecektir bunun. Görüşürüz.